Kenz-ül Arş Duası. Sual: Kenz-ül Arş duası muteber midir? Dua olarak okunabilir mi? Cevap: Din kitaplarında olmayan duaları da okumanın mahsuru olmaz. Hadis kitaplarında Kenz-ül Arş diye bir dua yoktur. Bu duanın faziletinde çok mübalağa vardır. Mesela deniyor ki, Cebrail bana dedi ki, kim ömründe bir kere bu duayı okursa, Allahü Teala onu kıyamette yüzü ayın 14'ü gibi parlak haşreder. Bütün insanlar onu bir peygamber veya melek sanırlar. Ben ve sen onun kabrinin üzerinde dururuz. Ona hesapsız ve azapsız, üzerine binip cennete girmesi için cennetten bir burak getirilir. Sırat köprüsünden şimşek gibi geçer. Onun günahı denizlerin suyundan, yağmurların damlasından, ağaçların yapraklarından, kumların adedinden daha fazla olsa bile affedilir. İnsaflı düşünmeli. Bir insan kum sayısınca içki içse, ağaçların yaprakları sayısınca zina etse, denizlerdeki suyun damla sayısı kadar kumar oynasa, yağmurların damlası sayısınca faiz yese, bu duayı bir kere okuyunca hemen affoluyor. Herkes onu melek veya peygamber sanıyor. Bir kimse her günahı işlese, İslam'ın 5 şartını yapmıyorsa, üstelik itikadı da düzgün değilse, bu duayı bir kere değil 1000 kere okusa, doğruca cennete nasıl gidebilir ki? Muteber kitaplarda olmayan böyle duaların faziletine itibar edilmemelidir.